Çok mutluyum.
I can speak English.
Bugün önce kaleye gideceğiz, Osaka Kalesi'ne. Ondan sonra birazcık anime manga alışverişi yapacağım. Bir cadde var böyle anime dükkanlarının, manga kafelerinin olduğu. O caddeye gideceğim. Ondan sonra başka bir bölge var böyle bayağı retro vibe'ı olan bir bölge. Bir de şimdi kaleye gitmeden önce sizinle bir seven eleven'a gitmek istiyorum. Çünkü Japonya'daki marketlerde gerçekten çok çok değişik ürünler var. Ve bunları göstermek istiyorum. Belki birkaç değişik ürün alıp bunları kalenin parkında oturup deneyebilirim. Şimdi gidip birlikte bakalım neleri varmış.
Şimdi ilk önce ekmek bölümünden başlayalım. Çünkü çok fazla değişik ekmek var burada. Bu mesela mor renkli, sanırım tatlı patatesli bir ekmek. Böyle içi farklı farklı dolgulu ekmekler var. Bana göre en değişik olanı noodle'lı sandviçti. Neden içine noodle koyarsın ki? Ve tabii ki bir Japonya klasiği matchalı kek. Bu kavun ekmekler burada çok meşhur. İsmine bakmayın. Tadı kavunlu değil. Sadece şeklinden dolayı öyle demişler. Şimdi tatlı bölümüne bakalım. Çeşit çeşit tatlılar var burada. Hepsi çok güzel gözüküyor. Bunun ne olduğunu hiç bilmiyorum. Belki fasulyeli bir şey olabilir. Böyle farklı pudingler var. İçi krema dolgulu pankekler var. Ve tabii ki matcha aromalı bir sürü tatlı. Böyle ne olduğunu bilmediğim çilekli orman meyve tatlılar falan vardı. Hepsi çok güzel gözüküyor. Ve tabii ki daha fazla matcha. Bu reyonda kurabiye tarzı ürünler var. Burası da kraker bölümü. Bakar mısınız ne kadar çeşit var? Aklınıza bile gelmeyecek aromaları var bunların. Ve pirinç krakerleri Japonya'da çok meşhur. Farklı farklı aromalarda pirinç krakerleri vardı burada. Ve tabii ki değişik aromalı KitKatlar. Burası şekerleme bölümü. Ve onlarca çeşit şekerleme var. Çok büyük bir reyondu. Şimdi dondurmalara bakalım. Size birkaç örnek dondurma göstereyim. Bu dondurmalı mochiler çok güzel gözüküyor. Denemek istiyorum. Ve böyle dondurmalı bir krep vardı. O da çok güzel gözüküyor. Ben bunu sosyal medyada sık sık görüyorum. Böyle dondurulmuş üzüm taneleri gibi bir şey sanırım.
Bu da aynı şekilde sosyal medyada çok paylaşılıyor ama ben denemedim. Ve tabii ki matcha aromalı dondurmalar. Burası hazır yemek bölümü. Burada her çeşit hazır yemeği bulabilirsiniz. Salatalar, sandviçler, pilavlı veya noodle'lı set yemekler bulabilirsiniz. Hepsi uygun fiyatlı, doyurucu ve besleyici. Benim favorim ise onigiriler tabii ki. Yeşil çay da Japonya'da çok popüler olan bir içecek. Şimdi aldıklarımı ödeyeyim, ondan sonra size göstereceğim. Bu arada smoothie aldım. Japonya'daki marketlerde smoothie'leri böyle buzlukta dondurulmuş meyve şeklinde satıyorlar. Onu kasanın yanındaki makinenin içine koyup başlat butonuna basıyorsunuz ve hazırlamaya başlıyor.
Arigatou gozaimasu.
Bence çok mantıklı. Çünkü taptaze meyvelerden o anda hazırlanan bir smoothie içmek, hazır bir smoothie içmekten çok çok daha sağlıklı.
Hmm. Bayağı iyi. Ben bunu bilsem her gün içerdim. Niye son güne sakladım ki? Bu arada bu seven Eleven'da her şey yoktu gibi geldi bana. Çünkü daha önce gördüğüm bazı ürünleri göremedim. O yüzden şimdi bir de Family Mart'a gideceğim. O da zaten hemen yüz metre ileride. Her yüz metrede bir burada bir market bulabiliyorsunuz.
Ben Family Mart'ı daha çok seviyorum çünkü bence burada daha güzel çeşitler var. Böyle envai çeşit noodle'lar ve ramenler tabii ki. Onigiriler benim favorim demiştim. En sevdiğim onigiri ise bu tofu kaplamalı olan onigiri. Böyle hazır sushi'ler de var uygun fiyatlı. Ve yine tatlılar tabii ki. Buradaki tatlılara gerçekten hayranım. Hepsini denemek istiyorum. Böyle çikolata kaplı değişik meyveler vardı. Ben bu matcha çikolata kaplı çileği denemek istiyorum. Sosyal medyada ben bu sandviçleri de çok görmüştüm. Böyle meyve ve krema dolgulu sandviçler satıyorlar burada. Ayrıca her markette böyle vitamin ve takviye reyonu var. Burada her çeşit vitamin ve takviyenin içeceğini bulabilirsiniz. Ben sanırım bir tane mochi denemek istiyorum. Bugün sadece tatlıları deniyorum galiba.
Şimdi aldığım o kadar şey kim yiyecek hiç bilmiyorum. Bu arada şöyle bir şey fark ettim. Japonca teşekkürler arigatou gozaimasu demek. Bunu herkes biliyor. Ama <laughs> Japonya'da hiç kimse arigatou gozaimasu demiyor. Ne zaman markete gidip bir şey alsam ya da bir mağazaya girsem diyorlar ki arimasu, mas, arimasu. İlk başta anlamamıştım ne diyor bunlar diyorum. Sonradan fark ettim ki teşekkürler diyormuş. Arimasu. Az önce kız öyle söyledi.
Şimdi Osaka Kalesi'ne doğru gidiyorum. Bu kale Osaka'nın simgesi. Önce kalenin parkına giriyorsunuz ve kaleye varana kadar biraz yürüyüş yapmanız gerekiyor. Burası inanılmaz geniş bir alan. İnsanlar yürüyüş yapmaya, spor yapmaya falan geliyormuş. Ama şu anda çoğunlukla turistler var. Özellikle bahar aylarında kiraz çiçekleri açtığında burası bir festival alanına dönüyormuş duyduğuma göre. Parkın içinde birkaç küçük tapınak ve tarihi yapılar da var.
Öğle yemeği zamanı. Şimdi fark ettim de her şeyi maçalı almışım <laughs> neredeyse. Farklı farklı seçenekler vardı ama dedim yani Japonya'dayken maçalı denemem lazım. Şimdi ilk olarak hangisini denesem? Tatlı patates dolgulu bir şey. Bu arada çok fazla sivrisinek var. Bana saldırmaya başladılar. O yüzden kısa tutmam lazım. Rengi çok tatlı değil mi? <laughs> Ne olur beni rahat bırakın. Tadı böyle tatlı bir ekmek gibi. Kalkmam lazım buradan. Yoksa beni mahvedecekler. <laughs> Mahvettiler beni. Bu matcha kremalı jöleli bir şeymiş. Ne olduğunu bilmiyorum. Üstünde İngilizce olarak sadece böyle birkaç kelime falan yazıyor. Gerisi hep Japonca. O yüzden birçoğunun ne olduğunu bilmeden aldım. Hmm. <laughs> Wiggle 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 wiggle. Sanırım hmm, mochi bu. İçinden çıkaralım bunu. Ah! Suratım mochi oldu. Böyle gözüküyor. İçine bakın. Çok iyi. <laughs> Tadı yeşil çay gibi. Yani. Yemesi çok zor. Her yerim mochi oldu. Evet. Fark etmeden iki <laughs> tane mochi almışım. Bu da maçalı bir de yani. Gidip başka bir dolgu seçsene. Bir de hani maçayı da çok sevmem. Bakalım bu nasıl? Bu daha ucuz. Bu öteki kadar wiggle wiggle değil. Bu böyle daha hmm, hamurumsu. Bunun daha değişik bir dolgusu var. Sanırım fasulye dolgulu. Daha az şekerli. Daha hamurumsu. Öteki daha kremamsıydı. Bundan hiç matcha tadı gelmiyor. Sadece fasulye tadı geliyor. Önceki daha güzeldi. Şimdi sıra geldi çileklere. Bu e, matcha çikolata kaplı çilek. Bakın.
Aa, çok güzel. Böyle dışındaki çikolata çok tatlı. Böyle hafif beyaz çikolatamsı. İçindeki çilek de hafif ekşimsi. İkisi beraber çok güzel olmuş. Yalnız içinde sadece dört tane var. Ve çok pahalıydı. <laughs> Gerçekten dört tane çikolatalı çileğe ne kadar verdim? seksen seksen beş lira falan verdim. dört çileğe.
Şimdi kale hakkında konuşmaya geri dönelim. Burası Japonya'nın en ünlü kalelerinden biri ve on altıncı yüzyılda inşa edilmiş ama savaşlar boyunca sürekli yıkılıp yeniden yapılmış. Şu anda gördüğünüz hali bin dokuz yüz otuzlarda restore edilmiş versiyonu.
Tamam. Gördük bitti. İçeri girmeyeceğim. altı yüz yen. Ben giriş ücreti olan yerlere gezmiyorum genelde. Hani çok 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 önemli bir yer değilse giriş ücreti hiçbir yere vermiyorum. Sadece ücretsiz yerlere geziyorum. <laughs> Aslında hani hiç kimsenin söylemediği bir gerçek var. Böyle gezilecek yerlere hep böyle liste yapıyorsun, tamam mı? Buraya gideceğim, buraya gideceğim falan filan. Ondan sonra gidiyorsun, görüyorsun iki saniye sonra, aa, güzel, tamam. <laughs> Sonra bütün ilgin kayboluyor. Çünkü yani hayatımda gördüğüm ilk kale değil. Sadece farklı bir kale. Bir an önce anime alışverişine gitmek istiyorum. Sonra da retro bölgesine gideceğiz.
Ben yolda kararımı değiştirdim. İlk önce retro bölgesine gitmeye karar verdim. Bu bölgenin ismi Shinsekai. Burası Osaka'nın en ilginç bölgelerinden biri. Sanki eski Japonya ile biraz Amerikan tarzı karışmış gibi bir havası var. Bu arada burada bir Türk restoranı buldum. Hemen reklamlarını yapalım. <laughs> Buradaki kuleye çıkıp şehir manzarası izleyebilirsiniz. Ama eğer çıkmak isterseniz böyle uzun bir sırası var. Önceden söyleyeyim. Ve, e, bugün yediğim matcha yeterli gelmediği için matchalı dondurma <laughs> almaya karar verdim. Çünkü hep görüyordum herkesin elinde ve merak ediyordum tadını. O yüzden bir denemek istedim. Burada sağlı sollu rengarenk tabelalar, dev balık heykelleri, neon ışıklar görüyorsunuz. Her şey biraz abartılı ve çok dikkat çekici. Yine burada tabelalar tabii ki birbiriyle yarışıyor güzellik konusunda.
Burada böyle atış oyunları, oyuncak makineleri ve çok fazla küçük Atari salonu var. İçeride hala retro arcade oyunları bulabiliyorsunuz. Hatta bazılarında seksenler doksanlardan kalma makineler duruyor. İnsanlar hala gelip saatlerce bu oyunları oynuyorlar. O yüzden biraz nostaljik bir yer aslında. Ben yine tabii ki oyuncak makinelerinin olduğu yere girdim. Almasam da insanları izliyorum acaba yakalayabilecekler mi diye. Böyle yan yana sayısız oyun alanı var her yerde. Bu oyuncak makineleri aslında zor gibi gözüküyor ama imkansız değil. Bu iki çocuk tam iki tane kazandılar. Ve sadece peluş oyuncak değil, anime karakterlerinin figürlerini de bulabilirsiniz burada. Şu mekanların tarzlarına bakar mısınız? Böyle kendimi sanki bir film setindeymiş gibi hissediyorum. Bu arada burada vintage kıyafet alışverişi de yapabilirsiniz. Benim alışveriş yapma fırsatım olmadı ama önlerinden geçtim sadece ve tarzları gerçekten çok güzeldi.
Japonya'ya gerçekten boş bir valizle ve bol bol parayla gelmek gerekiyor. Ben bunu anladım. Ama maalesef ben hiçbir şey alamıyorum. Hem çantalarım tıka basa dolu. Ki boş olsa ne olacak? Param yok. Ama inanıyorum benim de bir gün param olacak. Bir gün çok param olduğunda, <laughs> bir gün zengin olduğumda tekrar Japonya'ya geleceğim ve beğendiğim her şeyi alacağım abi. Hani kıyafet getirmeyeceğim. Bütün kıyafetleri buradan alacağım. Zaten Japonların tarzına bayılıyorum. Sokakta böyle insanların giydikleri kıyafetlere hayranlıkla bakıyorum. Gerçekten çok güzel giyiniyorlar. İnanıyorum bir gün benim de param olacak. Bir gün ben de alışveriş yapabileceğim.
Burada gençler çok güzel giyiniyor. Hemen bir örnek göstereyim mesela. Bu kızlar çok güzel giyinmişlerdi. Şimdi Nipponbashi bölgesindeyim. Anime mağazalarını gezmeye geldim buraya. Anime alışverişi deyince Tokyo'da Akihabara, Osaka'da Nipponbashi bölgesi akla geliyor. Anime, manga, figür, cosplay kıyafetleri, aklınıza gelen her şey burada var. Bazı mağazalarda böyle çok eski karakterlerin figürlerini bile bulabiliyorsunuz. Çeşit gerçekten çok fazla. Böyle garip garip figürler vardı, ne olduklarını bilmediğim. Ve ilginizi çekerse bu tarz bebekler bile var.
Ben buraya aslında favori karakterim Nezuko'nun figürünü bulmak için geldim. Gitmeden bir tane almak istiyorum. Burada bazı mağazalarda ikinci el figürler de satılıyor. O yüzden belki uygun fiyatlı bir tane bulabilirim diye düşündüm. Ama nedense çoğu mağazada kalmamış oluyor. O yüzden mağaza mağaza gezip Nezuko bulmaya çalıştım. Ara sokaklara girdikçe daha da fazla mağaza çıkıyor karşınıza. Eğer anime seviyorsanız burada saatler geçirebilirsiniz. Burada bir sürü Nezuko buldum ama çok pahalılardı, alamıyorum. Bütçeme uygun alabileceğim sadece anahtarlık vardı. Ama en azından bir şey alabildim. O yüzden çok mutluyum şu anda. Yavaş yavaş güneş batıyor. Ben yine önceki videoda gösterdiğim dotonbori bölgesine gidiyorum. Buraya akşam yemeği için geldim çünkü burada sayısız restoran ve sokak yemeği var. Bugün takoyaki deneyeceğim. Takoyaki normalde ahtapotla yapılan bir yiyecek. Burada yapılışını da izleyebiliyorsunuz. Ben sadece sebzeli versiyonunu deneyeceğim.
Takoyaki and kushikatsu. Yes. Takoyaki sauce.
Her Japon restoranında olduğu gibi burada da su ücretsiz. Ben üst katta kendime böyle özel bir oda buldum yemek yemek için. Ve yemeğim geldi. Takoyaki ve kushikatsu söyledim. Kushikatsu şişte kızartılmış et veya sebzelerin genel adı.
Bu çok iyi, bunu sonraya saklayacağım. Bu sanırım mısır. Aa, bu daha da iyi. <laughs> Çocukluğumdan beri ben hep böyle yapıyorum. Hep masadaki en sevdiğim şeyi en sona saklıyorum. Çok mutluyum. Bana yemek verin, ben mutlu olurum. O bana yeterli. Başka bir şey istemiyorum. <laughs> Önüme yemeğimi koyun. Ben tamamım. Bugün seven eleven'dan aldığım o atıştırmalıkların dışında hiçbir şey yemedim. Bu ilk gerçek yemeğim. Böyle resmen ağzında dağılıyor. Çok güzel. Sanırım Japon mutfağı benim en favori mutfağım olabilir şu ana kadar. Gerçekten yediğim her şey çok güzeldi. Çok mutluyum. Gerçekten çok mutluyum. Bu, bunu kim icat ettiyse gerçekten o kişiye saygı duyuyorum. Arigatou gozaimasu for bunu icat ettiğin için. <laughs>
Japonya'daki son akşamımda içecek bir şey alıp köprüde oturmak istedim. Çünkü son bir kez oturup şehre bakmak istiyorum. Bu sefer birileriyle tanışma konusunda şanslıydım. Çünkü oturmak için doğru bir yer seçmişim. Bu köprüde herkes birbiriyle sohbet ediyordu.
Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass.
Oo, ve 친구.
Turkish.
Turkey.
Pretty.
Arigato.
And where you gonna go next?
Korea. Tomorrow.
Korea, is it? We just come from Korea.
Really?
Yeah, we love it.
Hi.
I think you want a picture with you.
Are you?
Yeah.
Where are you from?
Turkey.
Okay. <laughs> Can I take a photo with with you?
With me? Picture.
With your guy?
Okay. Okay.
Okay. Three, two, one, action!
Konnichiwa.
Konnichiwa. How long do you stay in Japan?
Uh, I'm leaving tomorrow.
Tomorrow?
Tomorrow.
Oh, I'm very sad
Why?
because you go to Korea tomorrow. I can speak English.
Yes, you can.
Yes, okay, very good.
Very good.
Okay, thank you. I can speak English. I can speak English.
How old are you?
twenty-two.
twenty-two. Lying, uh, lying. Liar.
Liar.
Uh-huh.
Liar.
twenty, really?
twenty-four.
Oh.
He's very stupid. なんか
Next. <laughs> めっちゃ可愛い。
かわいい。Very cute.
Arigato.
How old?
I'm thirty.
Really? No, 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 no.
Yeah.
No.
Yes.
Twenty, twenty.
thirty.
Eh? Picture.
One picture.
Yes.
こんにちは。
Yanımda oturan Koreli çocuklar daha aklı başında duruyordu. O yüzden iyi anlaştık ve şimdi bir yere oturmaya gidiyoruz beraber.
はい、どうぞ。ほいよ。
Çan.
자, 자.
プーさん、ハン、ハング。ロゼ。プー、あ、ロゼ。めっちゃいい。
I love it.
하나, 둘, 셋.
日本語。
바이. 짠. 다 같이. 다 같이.
さん。
음.
何をしとんねん。邪魔しない。
Yarın sabah uçağım olduğu için çok geç saate kadar kalamıyorum. Hostele dönüp son hazırlıklarımı yapacağım. Tanıştığım çocuklar bana taksi çağırdılar sağ olsunlar. Çünkü son metroyu kaçırmışım. Çok yorgunum ve aynı zamanda üzgünüm. Çünkü Japonya'ya doyamadım. Ama bir yandan da Güney Kore'ye uçacağım için heyecanlıyım. Benimle Japonya'yı gezdiğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videoda Japonya ile ilgili soru cevap yapacağız. Merak ettikleriniz ve bilmek istedikleriniz varsa yorumlarda buluşalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.